Bu videoda üç D profil operasyonundan bahsedeceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz parça üç D profille işlemeye çalışacağız. Bu parça dökümden gelen bir parça olabilir. Bu parça bir kalıpçılık parçası olabilir. Şöyle modelin içerisindeki alanda kalan talaşı, çapağı temizlemek istiyorum. Peki bu parçanın neden standart profil değil de üç D profil kullanacağım? İlk önce ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle modelimize yandan baktığımızda ortadaki yapının düz bir forma değil eğimli bir forma sahip olduğunu görüyorum. Yükselti ortada fazlayken parçanın kenarlarına doğru baktığımızda yükseltinin azaldığını görüyorum. üç D profil ve standart profilin birbirinden farkını anlatmak için şöyle ufak bir görsellendirmede bulundum. Burada siyahla gösterdiğim eğriyi işlemek istiyorum. Bunu takip etmek istiyorum. Düz bir yapıya değil de formlu bir yapıya sahip bu eğri. Eğer ben bu formu üç D profille işlemek isteseydim, üç D profil operasyonu bu formlu yapının takım yollarını algılayıp bunu takip ederek ilerleyeceği için takımımı çok fazla yukarıdan bağlamama gerek kalmayacaktı. Ama standart profil operasyonu sadece zinciri takip edeceği için takımım ve parçam arasındaki çarpışmaları önlemek için takımımı üç D profile göre daha yukarıdan bağlamam gerekecekti. O yüzden böyle formlu yapılarda standart profili ne kadar yukarıdan bağlayacağımı hesaplamak istemiyorsam, bununla vakit kaybetmek istemiyorsam üç D profil operasyonunu tercih edebilirim. Bu parçada üç D profil operasyonundan bahsedeceğiz. Tekrar şöyle parçamıza dönmüş olalım. SolidCAM iki buçuk üç D içerisinde bulunan üç D profil operasyonuma tıklıyorum. Standart profille yaptığım gibi işlemek istediğim zincir tanımlayacağım geometri kısmında yeni diyorum. Neredeki zinciri boşaltmak istiyorum? Şöyle bu zincirin içerisindeki talaşı boşaltmak istiyorum. Zincir seçimimi gerçekleştirdim. Onay veriyorum. Bir takım tanımlayacağım. Profil operasyonunda karşıma çıkan takımlar yine burada listeleniyor. Seviyelere geliyorum. Yine buradan işimin üst düzlemini ve işimin alt düzlemini belirteceğim kemi. Bu işlemi yapmaya nereden başlamak istiyorum? Ben bunu nereye kadar işlemek istiyorum? Parçam derinliği fazla olan bir parça. O yüzden parçanın tamamını şu an bu takımla işlemek istemiyorum. Sadece belli bir yere kadar. Nereye kadar? Şu noktaya kadar işlemesini istiyorum. Burada SolidCAM'ın ufak bir bug'ı var. Burada bir derinlik bir de toplam derinlik kısmı var. Burada derinlik kısmının değil de toplam derinlik kısmının aktif olması gerekecek. Toplam derinlik kısmı aslında burada SolidCAM'in alt düzlem için belirleyeceği delta değeri olacak. Derinliğin değil de toplam derinliğin aktif halde olması için bu operasyonu bir kere kaydedip hesaplamam yeterli olacaktır.
Operasyonu bir kere kaydedip hesapladıktan sonra artık derinlik kısmının değil de toplam derinlik kısmının aktif halde olduğunu ve bu toplam derinliğin parçamın alt düzleminin deltası olduğunu söylemiş olalım. Şöyle tekrardan nereye kadar işleyeceğimi belirtiyorum ki bu seviyeye kadar işlemek istiyorum ben parçamı. Dilerseniz toplam derinlik kısmından da delta vererek on ikiden sonra da işlemeye devam ettirebilirsiniz. Teknoloji kısmına geldiğimde takım yönümü kontrol etmem gerekiyor. Şöyle geometriye tıklayalım. Takımımı talaşı kaldıracağım tarafa almam gerekiyor. Yani şu an takım yönüm hatalı. Sol taraftan takım yönümü sağ değil de sol olarak güncelleyip takımı talaşın olduğu tarafa doğru alıyorum. Onayladım. Yine bir kaba operasyon mu gerçekleştireceğim, bir finish operasyon mu gerçekleştireceğim, buna karar veriyorum. Bir kaba operasyon yapalım. Şöyle aşağı adımlamamızda iki iki olsun. Dilerseniz buradan finish için tabanda veya duvarda talaş miktarınızı bırakabilirsiniz. Ayrıca standart profilde olduğu gibi offset temizlemeyi de yine üç D profil içerisinde kullanabilirsiniz. Bağlantılara geldiğimde yaklaşma ve geri çekilme hareketlerime karar vereceğim. Şöyle operasyonumu tekrar kaydedip hesapladığımda artık bu parça için üç D profil operasyonu gerçekleştirmiş olacağım. Bir de dilerseniz bu parçama bir delta değeri verelim. Diyelim ki sen evet on ikiye kadar işle, on ikilik bir derinliği işle. Ama ben on ikiden sonra da şöyle eksi beş milimetre işlemeni istiyorum. Tekrar hesaplayalım. Az önce belirttiğim derinlikten sonra eksi beş milimetre daha ilerleyecektir. Şöyle bakalım simülasyonumuzdan katı simülasyon diyelim. Dediğimiz gibi bu parçayı standart profille de işleyebilirsiniz. Ama standart profil operasyonu parçanın formül yapısını takip etmeyeceği için takımınız ve parçanız arasındaki çarpışmaları hesaba katarak takımınızı o kadar yukarıdan bağlamamız gerekecektir. Katı simülasyonumuzu oynatalım.